Adamcağıza temiz çamaşır götüreyim. Üstüyle başıyla kaldı oralarda. Bunlar yetmez. Şuradan iki atlet daha uzatıver kızım.
Ben onun eşyalarını elimi sürmem.
Hususi yapıyorsun değil mi? Ben böyle mahvolayım, kahrolayım diye yapıyorsun. Ne yapayım ben be? Öleyim mi? Atayım mı kendimi uçurumlardan? Bir gram mutluluğu bana niye çok görüyorsunuz ya? Ben babanla severek evlenmedim kızım. Daha kaç kere söyleteceğim bunu bana? Sırf babama karşı gelmeyeyim diye gittim evlendim. Şimdi gönlümün erdiğiyle beraberim. Mutluyum, mesudum. Bu sefer de evlat kahrı çekiyorum. Nedir benim bu çilem? Canımı al da kurtulayım.
Yanımda yatsana. Gel bakalım. Annem çok üzgün. Ama ben çok mutluyum. Seni çok özlüyorum abla. Keşke hiç gitmesen.
Keşke ablacığım.